Gelir dağılımı çok ciddi bozulmuş durumda ve bu yani bunu e, kazanan kesim de ranttan kazanıyor. Rant derken de faizden kazanıyor. Geçtiğimiz dönem içerisinde çok ciddi döviz faizinden kazanıyor. Ama diğer tarafta insanlarda talep tarafında çok ciddi sıkıntı var. Yani işte geçen hafta gittiğim bir restoranda, her zaman dolu gördüğüm restoran diyor ki işler yüzde kırk beş düştü. Yani talep tarafında bir, yani şu anda faizde orada burada baktığında talebi kısmak gerektirecek bir durumda. Şu andaki yani Merkez Bankası uzun zamandır bunu yapıyor. Merkez Bankası enflasyonu değil, kuru kontrol etmeye çalışıyor. Kuru da rezervler üzerinden atılan adımların hepsi işte faizlerin yükseltilmesi, o bu rezervlerin çıkması ve çıkış hızıyla işte beklentinin üzerinde faizi artırdı da artırdı. Ben de dedim ki resim görünenden daha kötü demek ki. Ve gittikçe de görüyoruz ki resim halen o artırımlara rağmen olumsuz yönde devam ediyor. Ee, ya bu gidişle e, ekonomide yanlış taraflara sinyaller veriliyor. Halen şu anda yapılan üreteni, ihracatçıyı desteklemek yerine işte ihracatçıya ek yük koyuyorsunuz. Üreten faiz yükü daha da yukarıya çekmiş durumdasınız. E ama rant tarafında daha da yüksek faiz vereceğim. Bu döngü bir miktar daha dönsün. E ama bu kartopu etkisiyle geçen seneye göre rakamlar çok çok daha büyümüş durumda. Ee, zorlu bir dönem içerisindeyiz. Ya ben hatırlıyor musun bilmiyorum. Yılın başında söylüyordum. Geçirdiğimiz en zor yıllardan birisi olacak bu yıl diye. Halen aynı taraftayım. Ee, bunu belki biraz daha rahat atlatabilirdik ama siyaseten biz bunu çok çok daha zorlaştıran bir noktaya geldik.